dokuzuncu yüzyılın ortaları Türk tarihinde büyük çalkantıların yaşandığı bir dönemdi. sekiz yüz kırk yılında Orhun yazıtlarının da evi olan Büyük Uygur Kağanlığı, Kırgızlar tarafından yıkılmış, Uygur boyları dört bir yana dağılmak zorunda kalmıştı. Kimisi batıya, kimisi güneye, kimisi de Çin sınırlarına doğru göç etti. İşte bu büyük göç dalgasının içinde kaderi yeni bir devletin temelini atmak olan bir lider vardı. Pangu Tegin. Pangu Tegin, Uygur Kağanlığı'nın çöküşünün ardından kendine bağlı Uygur boylarıyla birlikte batıya, Çin'in Kansu bölgesine doğru ilerledi. Bu bölge o dönemde farklı göçebe ve yerleşik halkların yaşadığı, stratejik öneme sahip bir ticaret yolu olan İpek Yolu üzerinde bulunuyordu. Pangu Tegin'in liderliğindeki Uygur grubu buraya yerleşerek kendi varlıklarını kurma mücadelesine girişti. Yaklaşık sekiz yüz kırk sekiz